I'm walking alone the streets.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ücretsiz, e, tamamıyla beleş ve profesyonel şekilde banner yapımını göstereceğim. beş dakikada halledebileceğiniz bir yöntemle. İlk olarak açıklama linkinde vereceğim yere gideceksiniz. Ve arkadaşlar böyle ödeme kısmı çıkıyor. sıfır dolar, yani parasız, ücretsiz. Gördüğünüz gibi ücretsiz YouTube banner kanal resmi diyor. Devam ete tıkladıktan sonra size arkadaşlar ne verecek? Gmail'inize kod gö- şey bir mesaj gönderecek. Oradan tıklayacaksınız. Mailinizden açacaksınız. Açınca şöyle bir P S, P S D dosyası veriyor. Bu şekilde. Hemen buna tıklayalım. Bakın arkadaşlar şu an Photoshop C C iki bin yirmimiz açılıyor. İndirme Photoshop C C iki bin yirmi indirme versiyonunda arkadaşlar videosu da gelecek bilmeyenler için. Ve şu an iptal diyelim. Gel, gördüğünüz gibi böyle bir yazı geldi. Thank you diyor. İndirdiğiniz için teşekkür ediyoruz diyor. Hemen buradan arkadaşlar orayı silelim. Bakın şu an arkadaşlar bir banner var önümüzde. Hemen buradaki buradan şu dört taraflı ok işaretini seçip buradan buna tıklıyoruz. Ve yazı yeri geldi. Tamam diyorsunuz. Yazıyı sildik. Şimdi açıklama linkinde vereceğim fontu indireceksiniz arkadaşlar. Onunla çok güzel uyuyor. Ben şu an banner'ımı bunu, bunu kullanıyorum. Ne yazayım? Umut Yılmaz yazayım arkadaşlar. C T R L T. Biraz büyütelim. Ortalamaya çalışıyorum şu an. Heh, tamam. Ortaladık arkadaşlar. Şu an şöyle bir banner'ımız var gördüğünüz üzere. Güzel. Ve şu an tekrar şuraya geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Bir yazı daha geldi. Siliyorsunuz. Buradan hemen yine fontumuzu değiştiriyoruz. Buradan da arkadaşlar ne yazalım? Eğlen. Şöyle şuradan bir küçültelim. Eğlence ve oyun. Şu şekilde yazalım. Bunu C T R L T yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ortalıyorsunuz. Böyle bakalım. Şuradan şunu. Arkadaşlar ortaladık. Gördüğünüz gibi eğlenceli, eğlence ve oyun yazıyor. Güzel bir şekilde. Şimdi buradan Instagram adresiniz falan varsa onları değiştireceksiniz. Ben bir Instagram adresini değiştireyim. Hemen buradan tamamen tekrar tıklıyorsunuz. Sonra buradan Favorilerden benim e, bu açıklama linkinde vereceğim fontu tıklıyorsunuz ve yazıyorsunuz. Kendi Instagram'ımı hemen yazayım. Arkadaşlar anlamadığınız yer olursa Instagram adresimden bana ulaşırsanız çok sevinirim. Yardım etmeye çalışırım. Twitter'ınız varsa mesela Twitter'ı sallayacağım arkadaşlar. Şunları da sallayayım da tam olsun. Bu da geldi. Uyarı verecek arkadaşlar. Çünkü şu an o font bizde değil. Ama verdiğim fontu kullanırsanız çok yakışıyor. Çok güzel bir şekilde. Hemen buradan tekrar gelelim. Ve ne yazalım? Oyun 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 U M T yazalım arkadaşlar. Ne yazacağım tam bilemedim. Rengi biraz sıkıntılı oldu bunun. Gördüğünüz gibi oyun U M T yazdım. Hemen Twitch'te yok. Onu da sallayalım. Hemen buradan Keleşçi Mahmut. Mahmut yazdık ve arkadaşlar şu şekilde şu an bannerımızı ayarlamış olduk. Bunları tabi ayarlayabilirsiniz. Mesela bunun üstüne tıklayıp bunu taşıyıp şuraya daha düzgün yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar profesyonel bir banner tasarımı yapmış olduk. Yani oyun kanalı, her kanalı için çok güzel uyuyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da hemen kaydetmeyi de bilmeyen arkadaşlarımız olursa şuradan dışarı oluştur diyorsunuz. Farklı dışarı aktar diyorsunuz. Buradan dışarı aktar diyorsunuz. Gelsin mi kendine? Link arkadaşlar tam uyuyor banner yani. Hem laptop yani hem bilgisayar hem tablet hem telefon için banner tam uyuyor. Buradan dışarı aktar diyorsunuz. Bunların da birine aktarıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok sık sık videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.